Ama rakibin Reyna'sı çok feci oynuyor, söyleyeyim.
Reyna diff mi diyorsun?
Reyna diff mi diyorsun yani?
Yani <laughs> söylemek istemiyorum ama. <laughs>
Abi nasıl ya?
Abi nasıl ya mı? Çık çık.
Bakayım. Görüşürüz.
Ya abi nasıl ya? Vay gardiyan gardiyan.
Oy gardiyan gardiyan, tabancamı ver bana.
Aa!
Onu nereden geldi orada?
Son, son.
Alttan alttan geçmiş. Keşke buna vurabilsek.
Kanka böyle bir vuruş yok. Allah belamı versin ki böyle bir vuruş yok kanka.
Adamların içlerine sızdım.
Atayım mı?
Hotflex marka, baby gel, her şey harika. üç yüz miligram.
Şerif, Şerif atayım mı Şerif?
Yok kanka aldım.
Hayır atayım derken skinli Şerif atayım mı?
Sende şikin şerif mi var, at?
<laughs>
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim ya.
Gö- görmedin mi?
Adama...
Kardeş şu an dörde bir şu an ha. Dört tane Türk var burada ha kardeş.
Tamam kardeşim.
Olabilir.
Batu şu oyunu bu full focus oyna. Soldan dikkat kanka. Sol, solda kanka solda.
Rotate rotate git lan sen.
Tamam kanka sakin, adam seni koruyor şu anda.
Operatör var değil mi?
Nerede adam?
Bizim birim sonla kontak oyna kanka. Sıkıntı yok.
Aa git artık ananı kimsenin ya.
Power, what the fuck you doing, Oscar? Uh, fuck your pussy, your motherland, your uh, past, present, future, everything.
<laughs>
Arasa, Arasa da boydan, Arasa da boydan.
Arasan sorma.
<laughs> Ya Batu, sen espri yapma kardeşim.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Üçümüzün oynadığı yani kalender roundlardan birisiydi. <laughs> Ha siktir lan. Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Kalender.
Aa!
Gösterme, gösterme. Basana kadar gösterme. Göster, göster. Çözüyor, çözüyor.
Gelsin abi.
Helal. Helal lan sana.
Buradayım be, buradayım.
Sonuncu C T büyük ihtimalle.
Yo yo şurada.
Bana şey gibi geldi, bakkal.
Bak. <laughs> Batu'nun, Batu'nun ayarları iyice gitti şu anda.
<laughs> Neydi oranın adı?
Bakkal. Kantin. <laughs>
Kantin.
Ha bakkal şeyde. Bakta mıydı? Askent Askent.
Kanka aynı, aynı kapıya çıkma, aynı kapı.
Asker. Bak market market Allah kahretmesin sizi ya.
Kanka hayır ya, bakkalla kantin yani aynı kapıya çıkmaz mı?
Aynen bakkal, market, kantin, A V M.
Jett ölme orada arcade'de.
Kanka counter bak hiç sıkma, hiç alma.
Ölme Jett.
Ağzına tüküreyim. O orbu morbu alma alma.
Dedik ya.
Kanka biliyor biliyor adam.
Kanka nereden biliyor ya? Adama vahiy mi geliyor?
Hadi.
Tamam dur kanka, önce ben duvara atayım, ondan sonra atın counter wall'u.
Gel. Tamam at.
Bekle.
Atın atın.
At.
Kaldırdım. Aa flank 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 flank. Aa solda lan, solda solda Jett.
Lan oğlum kutuda ya oğlum.
Ya kanka ya.
Ha siktir ya.
Hadi gir gir. Kaldırdım. Ya amına kodumun piçi geldi yine. Oğlum bu çocuğu. Arcade'de.
Ulan be karşı lane'e geçemedim. Arka arka arkamda.
İyisin ha.
Onu git Sage'e ver Sage.
Neyi?
Elindeki zımbırtıyı.
Niye? Adam para...
Şey la. Spike Spike.
He.
Silahını niye verdiğim oğlum?
<laughs> Ya ne bileyim ya.
Allah Allah.
<laughs> Sen oynayamıyorsun, adama ver der gibi oldu çünkü.
Siktir orospu.
Ah. Ah. Ah.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracak?
Teşekkürler.
Sen Sage'in tarafını Sage de ondan sonra.
He ben de ekran daha yeni geldi de kanks.
Ekran yeni geldi diyor.
Oyun bitecek oğlum, dur lan.
Kanka bir şey bir şey bir şey diyeceğim. Şunu alsam bana söver misiniz?
Evet söylerim.
O zaman bunu alayım.
<laughs>
<laughs>
Helal lan.
Evet, çok.
Batu Flex. Batu Flex öyle dur. Batu Flex öyle dur. Öyle dur Batu Flex. Çöz çöz. Çöz. Tamam.
<laughs> Ben niye bu kadar çok öldüm ya? Sinir oldum. Kardeşim komutan dedin sakin ol. Adam yuhol diye diye ben ses alamadım ya.
Sana ne? La.
Sage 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 spike al. Ya sikeceğim ya.
Ya yüz on sekiz vurdum ya. Canın sağ olsun. Al al al. Helal. <laughs> Ee,
So can I get a heal?
helal lan sana.
Mermi yok aynen.
Aa side'da side'da dön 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 dön.
Go away, go away, go away. Just go, just go away.
İşte
<laughs> Kanka olsun Cypher'la. <laughs> Oraya kurdun kanka içine. Cage'in içine kur. Tarafını cage. Apo flameleme takımı kanka. <laughs> Yok kanka flamelemiyorum kimseyi.
Playtime, playtime.
İzle kanka biliyorsun. Adam yarısına kadar alacak. Helal, Flex.
Helal be. İşte bu.
Flex senin neymişsin ya? Dextrium sıfır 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 yetmiş bir.
Evet yirmi bir elde yirmi bir elde yirmi kere ölmüşüm. Ben gidip şurada ağlayacağım. Ya yemin ediyorum kıl dönmem hapse yaptı ya. O kadar stres oldum ha. Ray Sage alacak.
Sage'e gerek yok kanka bence ya.
Belki bakarsın e, milliyetçi ruhum kabarır da hep bu şampiyon oynarım.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Milliyetçi ruhum kabarır diye.
Oh,
ya, ya kanka adam üstüme ulti attı piç ya.
Bilerek mi attı onu?
Kanka bilerek atmadı da yani. Atma a**kodum, orada adam var mı? Piç. Bir minimap'e bak önce ya. Mal ya.
<laughs>
Güzel kanka. Shoulder at, shoulder at. Sadece shoulder at kanka.
Aa!
Ya kanka lan shoulder at. Bana alabilecek bir yakışıklı var mı?
De.
De istemiyorum kanka, param olmadığı için.
Ne diyorsun lan? İste alayım işte.
<laughs>
Param yok diyorum ya kanka.
Ben anlamadım.
İste diyor, iste diyorum. Skinli silah at diyemedi. Param yok diyor. İste de alayım diyorum.
<laughs> Hala iste diyor kanka, param yok diyorum, hala iste diyor ya.
Oğlum isteyeceğim, ben alacağım sana işte.
Ya kanka Skye flash'ı atmasa kafamı çevirmeyeceğim. Birimi vuracaktım yani. Skye, because of your flash I just changed my cross because of you and then him came to me and then killed me because of you. Thank you bro. Batu bir daha sana açılmayı yasaklıyorum, tamam mı? Bir daha açılırsan gelir seni Ankara'da yatırır.
Denizin kenarında. Oy, oy ne karbon yediniz be, best duo ever mı?
<laughs> Apo?
Ya kanka hadi ben Ölüyorum amına koyayım da senin benim arkamda ne işin var ya?
Ne? Siktir git, sen benim önüme koşa koşa geldin öldün lan.
Ya mal, ben girdim önce oraya.
Hayır, E ile koştun önüme girdim ben.
Orba al, orba al, kaldır beni. Orba al, kaldır beni. Dol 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 dol.
Onu kaldırırsan oyundan çıkarım.
<laughs>
Herkes neyin ne olduğunu biliyor.
Lan beni kaldırma, kaldırma. <laughs> Kaldır.
Umarım o gizli içimden yaptığım o piti piti karamela sepetini duymuşsunuzdur.
yüz on sekiz seksen yüz on sekiz seksen seksen yüz on sekiz seksen.
seksen seksen seksen. Tavuk, tavuk dünyasında en ucuz tavuk altmış lira olmuş. Bir tane de içecek alsan yetmiş beş T L oluyormuş.
Arkadaşlar canlı tavuğu tutar yerim daha iyi.
<laughs> E bana gelince nerede yedirecek, yine yedireceksiniz?
Sana dem neyse.
<laughs> Benim şeyim çalışmıyormuş kanka.
Allah Allah, bunu yeni mi öğrendin? yirmi beş yirmi yedi yaşındasın ya.
Oğlum benim şeyim çalışmıyor, ben hala söylüyorum kendi kendime. Tamam ben işaretledim nerede olduğunu, bak şuralarda bir yerde. İpi attı, şuraya attı.
Batu'nun yerinde olsam şu an var ya, Batu'nun yerinde olsam Ank- yani Türkiye'ye girdiği anda girdiği anda bilgisayar.
Gerçekten. Kanka benim suçum değil ki. Fakir adamlar gibi oynuyor. Ben mi suçum yani? Ama koyacağım bu oyunun ya. Ben niye önden gidiyorum? Sikeceğim belanızı sizin ya. Hepinizi yatırıp sikesim var şu anda.
Kanka Kansas'ta deniz var mı?
Yok kanka.
Koca Amerika'da da mı denizsiz yeri buldun?
Evet kanka.
Avel ya. Bir can ver la. Ne olur bir can ver. Oh. Yavşak kimi bekliyorsun?
<laughs>
Chamber bana bir duvar at dedi. Şey wall at dedi. Bir gösterdi hala oraya atıyor. Bir şey yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum. İtaat, itaat, itaatkar bir köpek miyim acaba neyim yani?
Yarıyor ki öne, yarıyor ki öne geçtik.
Viper çok güzel bir hanımefendi karı ya. Of can verişteki karizmaya bak.
Gördün değil mi? Gördün.
Gördüm bunu da gördüm.
<laughs>
Sage sağında demişimdir o sırada ben.
Aa!
Dayı beni sikecekler dayı. Neon beni kovalıyor la.
Bence vuramayacak kanka.
Bence bence vuracak.
E atacak.
Bence vuramayacak.
Aa.
Aa, vurdu.
Wow.
İnanılmaz.
Play. Çok güzel. O mu salaklık yaptı?
Kanka yazsana G G gökten girdik diye.
Çok şükür Allah'a bugünleri gösterdi bize. Ah! Anne!